Adamlar şöyle bir şey. Dört tane tuna tavus düşün ya. Amına koyayım zaten gerginim. Fitliyorum.
Bob osurup mu gitti? <laughs>
Zekalı ya. Ananı sikim bok gibi kokuyor lan harbi. Ben olsun.
Arkadaşlar Bob osurup gitti.
Oğlum abi bok gibi. Ananı sikim ben gidiyorum amına koyayım. Bu ne lan? Bu ne amına koyayım siktirin gidin ya. Ö! Anasını sikerler bu işin ya.
Acaba gelemiyorum. <laughs>
Yemin ederim ağlamak üzereyim. Evet. Götürü falan.
Kim osurdu lan?
Senin amına koyarım.
Ne oldu?